Fikir özgürlüğü bu değil. Böyle fikir özgürlüğü olmaz.
Sırf oy toplamak için yapıyor bunu.
Böyle bir özgürlük var mı? Demek ki o da onun gibiymiş.
Saygısızlık bu.
Ali Babacan'ın beyinsiz olduğunu düşünüyorum.
Herkesinden oy almak için o kılıftan bu kılıfa giriyor.
Ben kınıyorum. Hem de imanımın yettiği kadar kınıyorum ben. Böyle şey de kabul etmiyorum. Canım kurban olsun Allah'ın yoluna, onların yoluna. Sen sanatçıysan sanatçılığını bileceksin. Ama sen kalkıp da Hazreti Havva'ya, Hazreti Adem'e bu hakareti yapamazsın. Bunu bizim imanımız kabul etmez ki. Benim imanım kabul etmiyor.
Ben Sezen Aksu adına Türk halkından özür diliyorum. Umarım ki Sezen Aksu da benden utanır. Umarım ki çıkar, bir an önce bu hatasını telaffuz eder.
Dilin kemiği yok diyorum yani. Herkes bir şey söylüyor. Menfaat neredeyse oraya gidiyor herkes.
Karının yaptığı şarkıya bak ya, cahil diyor, Havva'ya selam söyleyin. Allah onu cehennem ateşinde yaksın inşallah.
Yok abi ya, öyle fikir özgürlüğü mü olur ya? Sezen Aksu mikrobun teki ya. Toplumun yüz karası.
Allah Resulüne, sünnet-i seniyesini yaşamayan adamın her şeyi olur. Tek kelime.
Bence kendi cahilliğini ortaya koyuyor. Toplumda buna en iyi şekilde cevap verdiğini düşünüyorum. Bizim atalarımız oldukları için sonuçta ilk insanlar. Onların cahilliklerini eğer sorguluyorlarsa ilk önce bir kendilerine bakmaları lazım bence.
Benim zoruma giden bir cahil bir insan yapsa zoruma gitmez. Ya sen bir ülkenin sanatçısısın ya. Sen bir kere böyle konuşuklarla kendi kariyerini zedelemiş oluyorsun.
Bu bence bir hakarete giriyor ya, fikir özgürlüğünden fazla. Biraz daha ileride.
Ya ne alakası var fikir özgürlüğü? Bu ne demek ya, Ali Babacan fikir özgürlüğü? Nasıl ya fikir özgürlüğü? Ali Babacan kendine baksın ilk başta. Nereden geldiğini bilsin ya. İşine geldiği zaman sırf oy toplamak için fikir özgürlüğü. Düzgün konuşsun, doğru söylesin yani. Oy alacağım diye fikir özgürlüğü. O zaman biz de kendi fikrimizi söyleyelim yani herkese. Hiç mi hadis dinlemiyor, hiç mi Kur'an dinlemiyor ya bu Ali Babacan? İşine gelince fikir özgürlüğü.
Ali Babacan da her kesimden oy almaya çalışıyor. Ben öyle düşünüyorum. Sadece bunu örnek olarak söylüyorum. Herhangi biri kalkıp Mustafa Kemal Atatürk hakkında böyle bir eleştiride bulunsa yine bu siyasiler veya başkanlar, işte sanatçılar aynı tepkiyi mi gösterecek? Bunu merak ediyorum. Hani eğer aynı tepkiyi gösterecekseler doğrudur. Bu fikir özgürlüğüdür. Ama hepimiz de eminiz ki aynı tepkiyi göstermeyecekler.
Ya fikir özgürlüğü, yani peygamberlere hakaret etmek midir fikir özgürlüğü? Ben anlamadım ki. Biz onların çocuklarıyken nasıl bu fikir özgürlüğü oluşuyor ki? Sen fikrin, senin özgürlüğün ne olur biliyor musun? Gezersin, yersin, içersin ama hakaret etmeden. Ne demek cahil? Geceleri uykum kaçıyor benim ya. Hazreti Adem, bütün melekler ona secde götürdü. Ne oldu? Şeytan ona götürmedi, cennetten atıldı. Kimse kimsenin özgürlüğüne karışmıyor ki. Zaten burası özgür bir ülke. Ama demiyor ki peygamberlere hakaret et.
Adımı kirletiyor. Öyle şey olmaz. Babacan ne demek babacan? Babacan demek herkes tarafından sevilen, sayılan, herkese yardım eden biri. Şimdi soyadına göre davransın vatandaş. Affedersiniz, şimdi ben size bir şey desem, aklından geldiğin her şey küfür gibi bir şey. O fikir özgürlüğü mü oluyor şimdi? Olmuyor değil mi? Fikir özgürlüğü tamam güzel bir şey ama başkasını rahatsız etmeyecek. Özgürlük demek o demek. Başkasının hakkının başladığı yerde kişinin özgürlüğü biter. Ben ondan rahatsız oluyorsam özgürlük değil nedir? Zorbalıktır.
Ali Babacan ne yapsın? Onlar da şimdi sığınacak bir liman arıyorlar. Bir gemiye binmeye çalışıyorlar. O gemi de onların gemisi sayılır. Hep beraberler. Onlara yaranmaya çalışıyorlar. <laughs> Yoksa onları takan yok. Bu millet onları takmıyor. Onlar hikaye. Onların karşılığı yok bu memlekette. Yok yani. Ki bu seçimden sonra zaten seçimde bir şey yapamazlar. Bir şey oy moy alamazlar. üç beş sene sonra da kaybolur giderler. Yani onlardan bir şey çıkmaz. Onlar kimse kale almaz yani. Onları kim kale alıyor biliyor musun? Teşkilatlarındaki o nemalanmak isteyenler. Sıradan vatandaşların onları kale aldığını düşünmüyorum ben yani. Bir tane amca ona dedi ki sen dedi kimdin dedi. Seni dedi Erdoğan dedi adam etti dedi. Ben de katılıyorum kesinlikle. Onlardan bir şey çıkmaz. Onlar silik yani.
Bir fikir değildir bence. Bu bir zihniyetsizliktir. Kalkıp da sen bir Müslümansın, Müslümandan o istiyorsan insan gibi Müslümanlardan o isteyeceksin. Ben Ali Babacan kendisini tanımıyorum. Sezen Aksu hiç dinlemedim. Ekrem İmamoğlu hiç yolundan bile gitmedim. Allah bunlara düşünce versin ki özgür bir şekilde yaşayabilsinler.
Bunlar zaten boş insanlar abi. Ülkeye, insanlara, vatandaşlara zarar veren insanlar. Doğru işleri yok. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan var da bu ülke en az biraz kalkınıyor, geçiniyor, bir şeyler oluyor. Zaten Sezen Aksu'nun kendisi sanatçı olabilir. İnsan olmaktan sonra sanatçının bir anlamı yok. Müslümansan kalkıp da kendi peygamberine hakaret edemezsin. Nefsine uyup da kendi kendine onları söyleyemezsin.
Ayıp abi ya. Bizim peygamberimize böyle demesi iyi bir şey değil ya. Anneme ve babama bu kadar hakaret etse değerliyi bırak yani şarkıcı daha iyi olmaz gözümde. Ayıp yani, yakışmadı sanatçıya. Bu insana yakışıp yakışmamasıyla bağlıdır. Sen kendini yakıştırırsan yaparsın ama karşındaki neye tepki verir bunu bilemezsin. Ama yakıştırmazsan, eğer adaplı üsluplu olursan o farklıdır.
Yani herkes istediği gibi konuşamaz ki abi bu ülkede. Annemize babamızı küfür ediyor o da.
Peygamberlere hakaret asla fikir özgürlüğü olamaz. Yanlış olan şeyler bunlar kardeşim ya. Hiçbir peygamberin hakkında ileri geri konuşmaya ya da onların karikatürlerinin çizilmesi, benzetilmesi, hakaret içerikli sözler, onları inciltecek, onları onları zedeleyecek davranışlar bence çok yanlış. Bütün peygamberler haktır. Başta Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme kadar gelen tüm peygamberler haktır. Allah bunlara hak üzerine göndermiş. Güneş nasıl var? Ay gece gündüz nasıl var? Allah'ın peygamberleri de haktır. Bence Sezen Aksu'ya yakışan nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ve halkından özür diliyorum. Ben bir hata yaptım. Bir yanlış konuşmam oldu. Hepinizden canı yürekten özür diliyorum demesi gerekir. Yakışanı budur. Bunu niye yapması gerekiyor? Sanat konumunu koruyabilmesi için.
Ali Babacan nasıl yapacak bilmiyorum. Dua edecek. Duası kabul olur mu? Dua kabul olması için önce Müslüman olması lazım. Peki soruyorum buradan. Bir peygambere cahil diyen Müslüman olabilir mi? Cahil diyen Müslüman olamayacağı gibi bunda bir şey yok. Ne olmuş ki deyip de onun cehaletin, onun söylediği küfürü kabul edip de bunda bir şey yok. Bu özgürlük demek de nedir? Küfürdür. Önce Ali Babacan bir kelime-i şehadet getirsin, tekrar bir Müslüman olsun. Ondan sonra Allah'a açsın elini, dua etsin. Bu ne demek fikir özgürlüğü? Sanatçıysan Allah'ı Sanatçıysan peygamberi eleştirebilir, sanatçıysan Allah'a cahil diyebilir misin? Rey almak için anasına babasına hakaret edilmeyi özgürlük saydı. Yani anası babası kim? Hepimizin anası babası, onun da anası babası kim? Adem Aleyhisselam, Havva annemiz değil mi? Rey almak için, işte kimlere yaranmak için deist, ateist, komünist, bilmem ne, sonu böyle itli mitli bitenler var ya. İşte onlara yaranabilmek için kendi anasına babasına bile hakaret edilmeyi mübah gördü, serbest gördü, fikir özgürlüğü gördü. Anasına babasına hakareti serbest eden bir insan yarın iktidara gelse neler yapar?
Ya fikir özgürlüğü olur da bu kadar adam bu kadar iyi olmaz. Bir kere insan şöyle düşünür. Benim dilim, dinim nereden gelmiş? Ben kimim diye şöyle bir düşünmesi lazım da bu kelimeleri konuşması lazım.
Kesinlikle asla kabul edilemez. İnsana değer veren biri değil de oy deposu olarak görüyor. Yani Ali Babacan'ı ciddiye almıyorum. Adem babamız aynı zamanda muharref olmuş inanışların dahi kabul ettiği insanlığın ortak babası. Müslümanların tepki vermesi çok doğal, çok normal. Mutlaka bir yaptırımı olması gerekiyor. Bedelini kamuoyu adına devletin mahkemelerinde sorulması gerekiyor.
Adem Aleyhisselam doğmadan hiç kimse doğmadı. O bizim babamız. Yeryüzünde onlar gibi peygamberleri, onlar gibi güzelleri bizim başımızdan noksan etsin. Ben vasıfsız bir insan olarak onun hakkında bir şey konuşmak benim haddıma mı ya? Allah Resulü cenderelerden geçti. Ne zorluklar yaşadı. Allahümme inni iridü fesibel hali ve tekabenne. Allah bize yeter ya. Ahmet, Mehmet onlar bize bir şey ifade etmez.
Kendisi zaten cahil abi. Kimse Peygamber Efendimiz'e ya da Hazreti Havva anamıza hiçbir şekilde hakaret edemez. Kimse İslam'ı küçük hale düşüremez.
Kendisi tamamen cahil bir insan. Dinimizi hiç tanımıyor, hiç bilmiyor. İnsanın annesi ve babası da Adem Aleyhisselam.
Bir saygısızlık varsa kötü bir yanlış bir şey olduğu burada bellidir yani bu hakaretin olması.